Yazılım geliştirmede inovasyonun pratik bir örneğine bakalım. Bu bölüm, yenilikçi düşünme, yaratıcı problem çözme ve teknolojinin akıllı kullanımıyla büyüyen şirketler veya projeler olan başarı hikayelerine odaklanmaktadır. Bu örneklerden biri de Zient'tir. Zient'i bu kadar özel kılan şeyin ne olduğunu, şirketin büyümek için inovasyonu nasıl kullandığını ve bu yolculuktan neler öğrenebileceğimizi inceliyoruz. Benzer yaklaşımların kendi projelerinize nasıl uygulanabileceğini düşünün, hatta henüz yeni başlıyor olsanız bile. Hadi başlayalım.
Bu eğitim, A B tarafından finanse edilen CodeForFuture projesinin bir parçasıdır. Proje, Zient G M B H tarafından L dört Y Learning for Youth G M B H ve Seyhan Danişment Gazi Anadolu Lisesi işbirliğiyle koordine edilmektedir. Bu girişimden daha fazla programlama içeriği için bizi izlemeye devam edin. Daha fazla kaynak için lütfen açıklamadaki bağlantıyı takip edin.
Şimdi günümüz dünyasında kodun gücünden bahsedelim. Dijital çağ ve kod. Teknolojinin hızla geliştiği bir çağda yaşıyoruz. Fikirler her zamankinden daha hızlı hayata geçiriliyor. Ve odak noktası koddur. Kodu, yeniliği hayata geçiren bir araç olarak düşünün. İster uygulama, ister web sitesi, ister akıllı teknoloji olsun, arka planda kod olmadan hiçbir şey çalışmaz. Bu slayt bize kodlamanın sadece teknik değil, aynı zamanda yaratıcı bir iş olduğunu hatırlatıyor. Hayallerin, sorunları çözebilecek, hayatları iyileştirebilecek ve hatta olumlu toplumsal değişime yol açabilecek gerçek çözümlere dönüşmesine yardımcı olur. Bu oturumda, yeni kurulan şirketlerin ve projelerin kodu yenilikçi şekillerde nasıl kullandıklarına ve sizin de aynısını nasıl yapabileceğinize bakacağız. Kodun sadece endüstrileri desteklemekle kalmayıp, aynı zamanda temelden nasıl değiştirdiğine bir bakalım. Birincisi, ulaşım. Uber ve Lyft gibi şirketler yalnızca uygulamalar geliştirmekle kalmıyor, aynı zamanda kod kullanarak güçlü sistemler de geliştiriyor. Platformları, yolcuları ve sürücüleri gerçek zamanlı olarak birbirine bağlıyor ve arz ve talebi eşleştirmek, verimli rotalar planlamak ve kullanıcılar için tüm deneyimi kusursuz hale getirmek için algoritmalar kullanıyor. Şehir trafiği gibi karmaşık şeyleri kodun nasıl basitleştirebileceğinin harika bir örneği. Sırada sağlık var. Teladoc ve Babylon Health gibi girişimler, doktorlara kolayca ulaşamayan kişilerin tıbbi hizmetlere erişimini sağlamak için kodlama kullanıyor.
Teletıp platformları hastaların uzaktan teşhis ve tedavi edilmesine olanak sağlıyor. Bu, yalnızca sağlık hizmetine erişimi hızlandırmakla kalmıyor, aynı zamanda özellikle kırsal veya hizmet almayan bölgelerde sağlık hizmetine erişimi de kolaylaştırıyor. Yani burada kodun sadece ürün geliştirmediğini, aynı zamanda gerçek sorunları da etkili bir şekilde çözdüğünü görüyoruz. Şimdi kodun finans dünyasını nasıl dönüştürdüğüne ve herkes için nasıl daha erişilebilir hale getirdiğine bakalım. İlk olarak, finans alanında erişilebilirlik. Acorns ve Robinhood gibi girişimler harika örneklerdir. İnsanların paralarını yönetmelerine yardımcı olan uygulamalar oluşturmak için basit, sezgisel kod kullandılar, finans uzmanı olmasalar bile. Kullanıcılar harcamalarını, tasarruflarını ve yatırımlarını telefonlarından kolayca takip edebilirler. Bu tür yenilikler finansı daha az korkutucu ve daha kullanıcı dostu hale getirmeye yardımcı olur. Sonra, gelişmekte olan ekonomilerde finansal katılım. M-Pesa gibi platformlar oyunu değiştirdi. İnsanların internet erişimi olmadan bile temel cep telefonlarını kullanarak para gönderip almalarına olanak tanırlar. M-Pesa, basit mobil teknoloji ve U S S D kodlarını kullanarak, uzak veya yetersiz hizmet alan bölgelerdeki insanların geleneksel bir banka hesapları olmasa bile ekonomiye katılmalarını mümkün kılar. Yani burada yine kodun ne kadar güçlü olabileceğini görüyoruz, sadece uygulama oluşturmak için değil, aynı zamanda dünyanın dört bir yanındaki insanlar için gerçek fırsatlar yaratmak için de. Şimdiye kadar kodun endüstrileri nasıl dönüştürdüğünden çok bahsettik. Ancak bu sadece iş veya para kazanmakla ilgili değil, kodlama aynı zamanda sosyal ve çevresel iyilik için de güçlü bir güç olabilir. Öncelikle sosyal ve çevresel inovasyon. Kod, büyük küresel zorluklarla başa çıkmamıza yardımcı oluyor. Örneğin, tarımda hassas çiftçilik, toprak koşullarını, havayı ve ürün sağlığını izlemek için kodla desteklenen sensörler ve veriler kullanır. Bu, çiftçilerin kaynakları daha verimli kullanmalarına ve daha az atıkla daha fazla yiyecek yetiştirmelerine yardımcı olur. Sırada eğitim ve korumada kodlama var. Kod tabanlı öğrenme platformları, eğitimi daha etkileşimli ve daha fazla kişiye erişilebilir hale getiriyor. Ve çevreyi koruma mücadelesinde Ocean Cleanup gibi projeler, okyanustan plastiği izlemek ve çıkarmak için algoritmalar kullanıyor. Bunlar, teknoloji ve kodun yalnızca işletmeler kurmak için değil, dünyada gerçek ve olumlu bir değişim yaratmak için nasıl kullanılabileceğine dair ilham verici örneklerdir.
Önemli olan şudur, kod yazmak bulmacanın sadece bir parçasıdır. Yeniliğin bileşenleri, başarılı inovasyon teknik becerilerin ötesine geçer. Gerçek bir sorunun çözülmesi gerektiğinin belirlenmesiyle başlanır. Bir sonraki adım kullanıcı odaklı, basit, sezgisel ve faydalı çözümler geliştirmektir. Esneklik de önemli. Teknolojiler hızla değişiyor. Bu nedenle uyum sağlama ve sürekli öğrenme yeteneği hayati önem taşıyor. Ve son olarak başarılı inovasyonun sırrı ekip çalışmasıdır. Başarılı girişimler genellikle işbirliğini teşvik eder, farklı bakış açılarını memnuniyetle karşılar ve geri bildirimlerle sürekli olarak kendilerini geliştirirler. Yani kod güçlüdür, ancak yaratıcılık, empati ve ekip çalışmasıyla birleştirildiğinde en iyi şekilde çalışır. Ve bu bölümün ilk kısmını tamamladık. Umarım şimdiye kadar faydalı bulmuşsunuzdur. Ama henüz bitmedi, keşfedilecek daha çok şey var. Bir sonraki bölümde daha derinlere dalmaya devam edeceğiz. Bu yüzden mutlaka göz atın. Orada görüşmek üzere.